Şimdi de sizlere hitap etmek üzere Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Genel Başkanı Sayın Taner Mustafaoğlu'nu mikrofona davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Başkan, Sayın Şube Başkanım, kıymetli yöneticiler, hanımefendiler, beyefendiler. Bu güzel pazar günü hep birlikte buradayız. Siz Bursa'dasınız, biz İstanbul'dan geldik. Bunu bir fırsat bildik sizlerle kucaklaşmak için. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tabii Bursa şubemiz eski bir şube. Sabahleyin bunu bir fırsat bilerek biz de şube yöneticilerimizle buluştuk. Önce bir neler oluyor, neler gidiyor. Çünkü biz de çiçeği burnunda genel başkanız. Her ne kadar eski genel başkan olsak da on dokuz Mayıs'ta geldik biliyorsunuz <laughs> yeniden göreve. Bursa'mızda neler oluyor, neler bitiyor şöyle bir masaya yatırdık. Tabii e, eskisiyle kıyaslamak mümkün değil. Yani sosyal yönünü, kültürel yönünü, efendime söyleyeyim, e, toplumsal yönünü, Batı Trakya Türk toplumunu, derneğimizi, bunlar yaşayan organizmalar, bunlar günden güne değişim sağlayan, gelişen organizmalar. Ama tabii ki biz daima daha güzeli, daha etkili bir Batı Trakya Türk toplumunu nasıl yaratırız diye düşünmek durumundayız. Bu beyin jimnastiklerini yapmak durumundayız. Eskiye göre çok mesafe kat ettiğimiz yerler var tabii. Yani bundan yirmi yirmi beş sene önce bir basın mensubu derneğimizin kapısını çalsın girsin, bir milletvekiline nasıl bir aracı koyup da nasıl ulaşırız, bunların peşindeydik. Bir gazete köşesinde nasıl yer alırız, bunun peşindeydik. Fakat bugün bakıyoruz, hakikaten geldiğimiz bu nokta itibariyle Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulan bu dernek gereğini yapmış, ağırlığını hissettirmiş, Türkiye üzerinde bulunan Batı Trakyalıların daima memleketlerini seven, ana vatanlarını seven, Batı Trakya'sından hiç kopmayan insanlar olduğunu Türkiye'deki Türk toplumuna da göstermiş ve hak ettiği yere süratle ilerliyor diye görüyorum ben. Çünkü yirmi beş otuz sene önce bulunduğumuz bu noktada bugün hakikaten gurur duyacağımız belediye başkanımız olsun, vekilimiz olsun, ki bakanımız olsun. Ezan da okunuyor, bir iki dakika duralım istiyorsunuz. Evet.
Saygıdeğer Hazirun, tabi ezan bizi biz yapan değerlerden birisi. altı yüz elli senedir Batı Trakya'da varoluşumuzu sağlayan değerlerden birisi. Zaten biz Batı Trakya'da öyle değil mi? İki kol üzerinden yürüyoruz. Bir dinimiz artı Türklüğümüz, Müslümanlığımızın yanındaki bir eser. Bu Türklüğümüz tabi Türk kültüründen bahsederek, ırk Türkçülüğünden bahsetmiyoruz hiçbir zaman için. Orta Asya'da Oğuz Kağan söylediğim gibi bütün gök kubbeyi insanlığı Türk milletine emanet eder bir şekilde o gök kubbenin altında olan olabilecek yanlışlara bile Türk milletinin itiraz edeceğini düşünerek gök kubbeyi çadırımız saydık diyen bir millet anlayışını ortaya koymuş. Aynı şekilde Batı Trakya'da da bu mücadele aynı azmiyle devam ediyor. Zaten Mustafa Başkan'ın geçen hafta geri döndürülmesinin bir nedeni de o. O oraya gittikçe, o orada aktiviteler yaptıkça işte bunu gündeme getiriyor. Adı Mustafa olan birisi. Türk ve Müslüman belli isminden. Orada bir şeyler yapıyor. Bu rahatsız etmemesi lazım. Türkiye'de çünkü Türkiye'de bizi rahatsız etmiyor. Türkiye'de konuşulanlar bizi çok rahatsız etmiyor. Doğrusunu bizim devletimiz zaten yapıyordur. Biz burada e, Ruhban Okulu'nu açmaktan bahsediliyor. Öyle büyük bir rahatsızlık ben görmüyorum. Açılır açılmaz. Bizi de çok ilgilendiren bir konu değil. Ama bir belediye başkanının, orada doğmuş olan bir belediye başkanının bir sınırdan geçmesi birilerini bu kadar rahatsız ediyorsa artık ucunu siz düşün. Şimdi demin bir e, Batı Trakya'da e, tabii ki e, varoluşumuzdan bahsettik. Sorunlar devam ediyor, değişerek devam ediyor ama bence bence okullarında çocuklarımızın daha yani e, bilinçleri oluşmadan bilinçaltına Ortodoks kültürüyle yetişmelerini istemiyoruz. Bu bizi çok rahatsız ediyor. Biz kendi ana e, okullarımızın, kendi ilkokullarımızın bünyesinde sınıfların devam etmesini, burada Türkçenin kullanılmasını, Türk kültürünün öğretilmesini istiyoruz. Ve biliyorsunuz malum yani e, küçük çocuklar buradaki e, laik olmadığı için Yunan devleti yapılan bir takım ritüelleri gelip evlerinde tekrarlıyorlar ve bu bizi çok rahatsız ediyor. Ha bunları söylerken Yunanistan'da yaşayan bir Yunan vatandaşı olarak söylüyoruz bunları e, Yunan devletine. Devletlerin görevi ne? Halkını mutlu etmek. Bizi mutlu et diyoruz. Hangi konularda? İşte söylediğimiz konuda. Biz Türk'üz diyoruz. Bir kere bunu tanı.
Aynı soruyu ben Papandreou'ya sordum. Zaten ondan sonra Yunanistan'a girişim yasaklandı Bakanlar Kurulu kararıyla. Dedik ki bu Gümülcine Türk Gençler Birliği, İskeçe Türk Birliği'ni burada Türk yoksa bin dokuz yüz yirmi sekizde, bin dokuz yüz otuz altıda niye kurdunuz? E burada Türk varsa niye kapadınız seksenlerde? Zaten cevap da vermedi bana. Canlı yayında olan bize oldu, gidemiyoruz şimdi vatanımıza. Dolayısıyla bunlar tabii sorunlar ama e, demin ezan dolayısıyla yarım kaldı. Hakikaten bir altın çağdayız. Bir altın çağdayız. İmkanlar olarak insanlarımız çok iyi yerde. Çok iyi yerlerde. Bunun daha iyi olması, bunun sayı olarak arttırılmasından geçmiyor. İmkanların iyi kullanılmasından geçiyor. Eğer bu imkanların iyi kullanılmasını camia olarak e, sağlayabilirsek bu dönemde, vekilimizi en üst seviyede, belediye başkanımızı en üst seviyede, bakanımızı en üst seviyede ve derneğimizi de siz üyeler bizleri bu işin içine iterseniz, bizi zorlarsanız, biz de onları zorlarsak, çünkü onların devlet işleri de var. Bütün işleri Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği ve üyeleri değil. Verim alabileceğimize inanıyorum ve kalıcı eserler olabileceğine inanıyorum. Bütün malzeme var, helvayı yapmak kalıyor. Tek tek yiyoruz, çok güzel. Ama bir de helva olarak hepimizin yararlanacağı bu konularımızın iki devlet arasında en üst seviyede temsil edilmesini de içeren bir şekilde bu dönemde çok önemli mesafeler kat, kat edilebileceğine inanıyorum. Aynı şekilde teşkilatımızı da belki genişletmemiz lazım. Bizim bir iftarımız oldu Edirne'de. Onun öncesinde Edirne şubemizin kuruluş çalışmalarını başlattık. Şimdi Ankara'daki stratejik bir e, il, tabii ki başkent. Orada da olmak istiyoruz Allah'ın izniyle. Orada şube çalışmalarımızı e, başlattık. Dolayısıyla bütün bunların bizlere yararlı olması inancıyla yapıyoruz. Ve sizlerin aynı burada olduğu gibi derneğimizi, camiamızı ki burada spor kulübümüz de devreye giriyor. Biz camia olarak zaten derneğimiz, kulüplerimiz, vakıflarımız, bunları bir tutuyoruz ve hiçbirini ayırt etmiyoruz. Birlikte olmamız bize güç veriyor. Birlikte olmamız istediğimizi elde etmemizi sağlıyor. Şubat ayındaydı zannediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret ettik. Bize söylediği şey, Bu şekilde birlik olun. Birliksiniz çok güzel. Bir de örnek olun. Örnek oluyorsunuz çok güzel diyorlar. Yani Balkan Rumeli dernekleri arasında farklı olduğumuzu ve örnek olduğumuzu bu ülkenin en üst makamından duymaktan daha bahtiyar bir şey olabilir mi? Bu takdir ediliyor. Dolayısıyla bundan sonraki çalışmalarımızda da gerek Batı Trakya'da olsun, gerek burada olsun, gerek Almanya'da federasyonumuzun yaptığı çalışmalarda da Batı Trakya'nın sorunlarının en iyi şekilde ele alınacağını ben görebiliyorum. Yalnız bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Bizim bu çalışmaları yaparken biraz etrafımızda, güncelde, son on yılda, beş yılda, üç yılda ne oluyor Türkiye'de, dünyada diye de bakmamız lazım. Yani biz teknolojisi en üstün olan yöntemleri kullanmak durumundayız. Yani biz iyi bir örnek değil ama savaşa giderken yani tüfek varsa kılıçla veya da tank varsa tüfekle gitmenin manası yok. Meselelerimizi hallederken de bugünün koşullarını ve bizim kendi şartlarımızı çok iyi ortaya koymamız lazım. Zayıf yönlerimizi, güçlü yönlerimizi çok iyi analiz edip sonuca güçlü yönlerimizi kuvvetlendirerek, zayıf yönlerimizi kuvvetlendirerek, güçlü yönlerimizi de daha güçlendirerek gitmemiz lazım. Bu çerçevede genel kurulda da söylediğim gibi genel merkezimiz tarafından bir yeniden yapılanma çalışması yapılacak önümüzdeki dönemde. Bunu tabii ki teşkilatımızla ve diğer kurumlarımızla, işte vakıflarımızla ve e, spor kulüplerimizle de hep birlikte yapmak istiyoruz. Amacımız yeni bir yol açmak. Daha doğrusu aynı yolu daha hızlı nasıl kat ederiz, daha uzun soluklu nasıl götürürüzü bulmak. Bunun yöntemleri var. bin dokuz yüz kırk altıda kurulmuşuz ama yaşadığımız yıl iki bin on üç. iki bin on üçün şartlarına göre bir durumumuzu yeniden tespit edip ona göre yürümemiz lazım. Buna olanca, e, buna olanca gücümle, e, inanıyorum ve bunu gerçekleştirmek için de arkadaşlarımızla birlikte genel merkezde en etkin şekilde çalışacağız. Bunu da size müjdelemek istiyorum. Bu lokalin yapılmasında emeği geçen herkese ve camiamıza desteklerini esirgemeyecek olan herkese buradan genel başkan olarak çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki dönemde birlik beraberliğimizi arttıracak şekilde ve güçlendirecek şekilde ve herkese örnek olmaya devam edecek şekilde sürdürmemizi temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.